Nasıl görünüyor ki?
Biraz daha geri git. Çok ayaklarını çıksın mı çıkmasın mı?
Sesim çıkıyor mu? Yok, şart değil ki. Şu şey belimden yukarısı mı görünüyor sadece?
Aha.
Tamam.
Montun hizasından bir parmak. İşte ellerin görünüyor yani. Bak dur. Hazır ol da dur.
Yaklaşık bir aydır. Ama biz sesimizi kontrol etmedik ses güzel çıkıyor mu diye. Başlıyorum. Son, 2, 3, 4. Herkese merhaba. Yeni kanalımızda sizlerleyiz. Yaklaşık bir aydır Makedonya Üsküp'te yaşamaya başladık. Hala bazı süreçlerimizi hallediyoruz ve bu yaşadığımız süreçlerle ilgili de bundan sonra size bu kanalda ve aynı isimli Instagram sayfamızda bilgi vermek istiyoruz. Neyle karşılaşacaksınız eğer buraya gelmeyi düşünüyorsanız, turist olarak ya da yaşamak için gelmeyi düşünüyorsanız burada karşılaşabileceğiniz her şeyi, yaşayabileceğiniz durumları, olayları biz bu kanalda bahsedeceğiz. Bizim yaşadığımız şeyleri yaşamayın ya da böyle tarafsız bir bakış açısı olsun size. Her şey hakkında böyle net bir bilginiz olsun. Bu süreç içerisinde de
Yüksek yüksek.
tamam.
Kısıldı ses.
Kısıldı mı ses?
Aha.
Tamam. Bu süreç içerisinde de aynı şekilde diğer Balkan ülkelerinde de yaşam nasıl? Buradaki durumlar nedir? Türkiye ile kıyaslarsak şartlar nasıl? Hepsi hakkında bilgi vermek istiyoruz. Böylece siz de turist olarak isterseniz yaşamak için de gelmeye karar verirseniz net bir bilgi elde etmiş olabilirsiniz. Hangi süreçleri yaşayacaksınız? Hangi prosedürleri yerine getireceksiniz? Öğrenmiş olursunuz. Umarım hepimiz için güzel, verimli bir kanal olur. Siz de bana sormak istediğiniz soruları sorarsanız ki bundan sonraki videolarda soru cevap şeklinde de videolar çekmek istiyoruz. Sizden gelen sorularla birlikte cevaplandırmak da istiyoruz. Elimizden geldiğince doğru olacak şekilde. Bundan sonra bu kanalda birlikte olacağız. Aynı şekilde Instagram'da da birlikte olacağız. Hepinizi çok öpüyoruz. Hoşça kalın.
Çoğul bari beni söyleseydin.
<laughs>
<laughs>
Araya girseydi diyorsun. Aç o zaman.
Kayıtta hala zaten.
<laughs> Bu bilgileri tabii ki kimle vereceğiz? Burak'la vereceğiz. Her zamanki gibi kameramanım Burak. Biliyorsunuz biz birlikte 10 yıldır da dans ediyoruz. Dans <laughs> derslerimiz de devam edecek. Ama ben böyle heyecanlandığım için <laughs> bilgileri atladım. Özür dilerim Burak. <laughs>
Problem değil.
Tamam. Aynı şekilde bizim...
Yürüyelim göle doğru da. Göle doğru yürü, göle doğru.
Böyle mi diyorum?
Aha.
Tamam.
Yavaş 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 yavaş.
Tamam. Aynı şekilde bizim dans hesabımızı da takip edebilirsiniz. Orada da yine Balkan ülkelerinde, Makedonya'da, diğer başka yerlerdeki, civar şehirlerdeki çalışmalarımızı da oradan takip edebilirsiniz. Bu şekilde yani. Hocam, <laughs> eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Tamam. Yok. Yok.
Yok mu?
Yok. Teşekkür ederim.
O zaman bay bay diyebilir miyim?
Diyebilirsin.
Herkese çok öpüyorum. Bay bay.